Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Mortis nasıl kullanılır onu göstereceğiz. Bakın arkadaşlar, geliyoruz. Bakın, Mortis'i şimdi size göstereceğim. Ben bu şeyleri kullanıyorum. Aksesuar ve şey. Bir de hiper şarj. Arkadaşlar, şimdi size göstereceğim nasıl kullanacağını. Şimdi arkadaşlar bakın. Eğer böyle gidip böyle yaparsanız ultiniz dolmuyor. O yüzden bakın, şimdi tek ulti doldurayım. Daha az ulti doldurmak için böyle yapıyoruz. Bakın, ultimiz bir tane daha vurunca doluyor. Bu şeyli ulti atma. Eğer ee, şöyle üçlü dörtlü atabilirsiniz. Ve bu hiper şarj atarken de geçerli. Hiper şarj atarken yapınca resmen sınırsız oluyor. O yüzden ben böyle kullanıyorum. Aksesuarı da ultiniz varken basın. Ultisiz basmayın bence. Çünkü e, öyle eğer sağlam bir karakterse üç vuruş atamadan, yani tüm bayınızı bitirmeden sizi öldürebilir. O yüzden ultiniz varken basın. Şimdi size Colt'un nasıl kullanıldığını göstereceğim. Aslında Colt'u göstermeme gerek yok. Size şimdi Mortis'i gösterdim. Ve arkadaşlar, bir de bir şey soracağım. Aranızda biri varsa bana karakterlerimden birini bir kupa yapmama yardım eder mi? Şimdiden teşekkürler. Şimdi Colt'u göstereceğim. Bak şimdi Colt'u nasıl açacağız? Ee, Colt'u da hiçbir zaman otomatik atmıyoruz. Şöyle otomatik atarsak eğer hareket eden bir oyunsa olmaz. Böyle, böyle, böyle atmayalım. Anladınız mı? Her zaman işe yarıyor bakın. Ben ayaktan daha güzel oynuyorum. Neyse, video burada biter. Bu benim ilk YouTube videom. Herkese görüşürüz. Allah'a emanetsiniz.